Bursa polisi toplumsal olaylara müdahalede tecrübesini arttırmak için tatbikat yaptı. Yolçatı Eğitim Merkezi'nde yaklaşık 200 polis ve tomaların eylemcileri etkisiz hale getirdiği tatbikat gerçeğini aratmadı.
Eylemciler barikatı aşmak istedi, polis izin vermedi. Bursa polisi Yolçatı'daki eğitim merkezinde gerçeği aratmayan bir tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikat öncesi eylemcilerin sıkça kullandığı havai fişeklerle ilgili bilgi verildi.
Toplumsal olaylarda bu etki, yani patlama etkisi büyük bir görüntüye sebebiyet verdiği için gözünüzü boyar. Fakat unutmayın, bu noktadan korkmanıza gerek yok. Asıl çekinmeniz gereken bölüm şu noktanın hareket anındaki etkisidir. 2.54 santime denk gelir. Böyle bir ürünü eğer göz ile uzaktan seçebilirseniz size etki mesafesi 20-25 metredir. İtici güçten destek alması için bir kil kütlesi bulunur. Şu anda bu bölüm boş. Şu bölümse dolu. Aynı çapta yüzlük bir bataryada kullanılabilir.